Yaklaşan kurban nedeniyle tüm vatandaşlarımıza hayırlı bayramlar diliyorum öncelikle. Ee, genellikle kurban bayramlarında kesilen koyunlarımız, danalarımız mümkün olduğu kadar dinlendirilerek, soğutularak e, kıymasını çekilip bir müddet sonra dolaplara yerleştirilir. Poşetler içerisinde, dolap poşeti olmak suretiyle.
Etler kaç da, e, kaç saat dinlensin?
Etler en aşağı bir buçuk saat, iki saat kadar asılı vaziyette ve hatta soğuk hava deposunda kalarak dinlenir. İyi olur. Ve hatta altına bir bez açarak evde, klima altında, soğuk yerlerde dinlendirebilir. Dinlendikten sonra kıyması çekilir. Parça olarak, kuşbaşı olarak muhafaza edilip poşetler içerisinde dolaplara yerleştirilebilir. Sıcak olunan et beş dakikada olsa, bir saatte olsa araya gider. Sıcak et kesinlikle dolaba konmaz, bozulur.
Bozulur.
Ee, ayrıyeten vatandaşlarımıza şunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle elinizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar etler kesildikten yarım saat, kırk dakika kadar asılı vaziyette kalırsa çok çok daha güzel olur. Tüm Kilis halkına hayırlı bayramlar diliyorum.